Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Shadow Fight ikiye devam ediyoruz. Şöyle alayım sesi. Burada imkansızdaydı. Burada iki tane reklam izledim iki bölüm arasında. Hayatta kalmada birkaç tur oynadım. Levelimde dörde yaklaştı hayatta kalmada oynadığım için. Şuradan zordan devam edelim. Ama önce şuradan şunu alayım. Ve alabiliyorsak diğer ekipmanları da alayım. Şöyle şuradan ekipman alabiliyorsak alalım ki kolay geçelim. Yani normalde zor modda oynamayı tercih ederim çoğu zaman. Ama şu anda videoda olduğum için çok uzun sürmemesi lazım. Bunu alayım aynen. Satın al diyelim. Şu an daha güçlü olduk mantıken. Bunu da alabilirim bu arada para biriktirip. Böyle hiçbir büyüleri yok zaten. Bir tek bunun sihri var. Bunun mesela sihri yok hiç. <laughs> Hatta bunu hadi bir tek bunu güçlendirelim. He. Yok, o zaman güçlendirmeyelim. Uzun sürecekse. Gerekirse hani ileride Lynx'i yenmek için falan orada zorlanırsak ekipmanı ben güçlendirmek için basarım. Video dışında yaparım yani. Ama büyük ihtimal Lynx için gerekmez. Titan'a falan gerekir. O Titan'a gerektiğinde de zaten <laughs> oyunun bayağı ilerleyen kısımlarında olacağız yani. Dur bir saniye, şöyle kısayım. Aynen. Bu tam ideal ses. Belki de böyle. Şöyle. Bu arada normalde bazı oyunlarda ben sesi böyle tutuyorum, biliyor musunuz? O kadar fazla geliyor normalde. Hatta neredeyse tüm oyunlarda bu sesle tutuyorum. Sadece bazı oyunlarda arkada çok bir müzik olmuyor, onlarda tutmuyorum. Şöyle geçip buradan vuralım. Buradan böyle havacı tekmesi. Of. Hıa. Hıa. Hayır. Hay. Ama. Neyse, ciddi ciddi oynayalım şimdi. Şuradan şöyle. Direkt arkasına geçeceğim, oradan vuracağım, yeneceğim. Tüh. Benim taktik işlemedi. Yani aslında siz öyle sandınız. Şöyle yatıralım. Böyle vur, böyle vur. Onun geri düşmesini sağlamam lazım.
Şöyle. Kıçına sapladım onu. Oradan aradan sokup kafaya kadar götürdüm o tekmeyi. otuz saniyelik dövüşleri de bir dakika yapmam enteresan. Şuradan şöyle. Hey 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 hey. Hop paşam. Paşam. Sen ne yapıyorsun? Şunun bir dersini vereyim de öğrensin. <laughs> Böyle hep olur ya, yenilen pehlivan güreşe doymaz diye. Şöyle vuralım ağzının üstüne. O zaman böyle ilk başta, sonra böyle, sonra böyle. Yapay zeka öğrenme programlı tabi. Belki de öğrenmeme programlı. Bunlar otomatik tepki. Hani bunları zaten öğretmiş de olabilirler. <laughs> Tüh, bacağımız gitti. Agresifin bir ilerikine geçip o gelişimi yapabilir miyiz acaba? Hadi bir deneyelim. Böyle yapmadan, yön vermeden. Şöyle. Şuradan. Oo, tamam. Agresife geçmeye çalışmak yok. Sadece yenmek var. Şöyle. Şöyle vuralım. Sen var ya sen. Sen sağlam bir dayağı hak ediyorsun ha. Ah. Ah, kafana öyle tak diye yersin. Bu arada beş dakikadır aynı düşmanla dövüşmem. Mükemmelim değil mi? Övün beni, övün. Övün. Övülmeye ihtiyacım var. Burası hala imkansız. O zaman dördüncü levelde anca orası imkanlı <laughs> olacak. Abi ben Iron'la zaten dövüşmedim mi? Aynı adamı mı çıkarttılar lan benim karşıma? Ben bununla dövüştüğümü hatırlıyorum. Gerçekten hatırlıyorum. Videosu da var lan bunun. Ben bunun videosunu da izledim. Hani kendi videomu izledim. Demiştim ya diyalogları okuyacağım diye. O yüzden kendi videomu izlemiştim. Yani şöyle vuralım. Şöyle.
Şöyle böyle. Bir tane de böyle. Şuradan şöyle vur, böyle vur, böyle vur. Bir de uçan tekme. Gel la buraya. <laughs> Oo, tam film sahnesi çıkar ha. <laughs> Oo, İçinden deldim onu, içinden. Şöyle. Şu tekmeyle başlayacağım tura. Şöyle. Aynen. Ee, Allah eski müziklerim <laughs> Yok, öyle bir şey demeyeceğim tabii ki. Ee, şu anda mutfakta bir müzik açıldı ve müziğin sesini bastırmam gerek. O yüzden arkadaşlar sürekli böyle konuşacağım. Şu an çok sinir oldum ama neyse, bunu size <laughs> belli ettim bile çoktan. O yüzden belli etmeyeceğim değil. Moralinizi bozmayacağım yani. Niye bozayım moralinizi? Hani eğlenmek için giriyorsunuz bu videoya sonuçta. Eğlenmek istemezseniz eğlencesi olmayan daha farklı bir videoya girersiniz mantıken, değil mi? Yani ee, böyle gidip Oo, oo, doksan dokuza veriyorsun. Öyle mi? Kan biçici varsa ben <laughs> oyunun başından bir reklam izleyip böyle orayı sırf orayı almak için oyunun başından bir reklam izliyorum değil mi böyle hıh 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 diye. Aslında izlenebilir ha. Kan biçici ya. Zaten bu oyunun eski oyuncuları kan biçicinin namını biliyordur ya. Yeni oyuncular da biliyordur belki. Oo, wow, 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 wow. Ilgında biraz zorlaşıyormuş. Şöyle vuralım. Böyle vuralım. Oo. Deştiler. Şişlediler bizi. Şöyle vur, böyle vur. Böyle vur. Oo, baya baya bizi şişlediler. Baya baya şişlediler bizi. Ben iki video arasında hayatta kalma modunda gelişeyim, o zırhları alayım, aldığım zırhları geliştireyim. Bir dahaki <laughs> bölüm öyle mi yapsak acaba? Yani geliştirmeye de aslında gerek yok da. Oo, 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 oo. Şöyle vuralım. Böyle vuralım. Şöyle vuralım. Tak tak. Şöyle uzun bir vuruş. Şuradan kafasına.
Tak. Tamamdır. Bunları yatırmak çok hasar veriyor ama kesti beni ya. Aa dur. Video illa on dakika olacak diye bir zorunluluk yok. Seviye atladık mı? He, iki deneyim puanı kaldı. Burada bir tur oynayalım. Tamam mı? Enerjimiz bitmemiş olursa eğer. Enerjimiz bitmemiş olursa oradan tüm zırhı dizip, hani paramızın yettiği kadarıyla, oyun içi paranın yettiği kadarıyla tüm zırhı dizip öyle oynayacağım. Bir de oraya bakalım. O zaman nasıl bir meydan okuma olacak. Bu silahı verdi bana. Bu silah güzel silahtır. Şöyle, pardon arkadaşlar. Şöyle vuraraktan kafaya geçirilebilecek bir silahtır. Böyle de kullanılabilir. Şöyle yeminimi bozdum lan saldırısı da vardır. Böyle kafaya şille mantığı da vardır. Şöyle yerden vuruş da vardır. Arkadan şöyle tak döner tekme gibi hızlı. O dönerek saldırıların olayı aslında hızdır. Yani evet, her Shadow Fight bölümünde olmadığı şekilde bu bölümde ninjalığım tuttuğundan dolayı <laughs> size tüm ninjalık bilgilerimi anlatayım. Şöyle arkasına geç. Hoppa. Ne oldu lan? Bir tek sen mi yapabiliyorsun o tekmeyi? Ah. Ah. Lan yeniyor la bu beni baya baya. Oo, wow, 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 wow. Yerden tekme, yerden tekme. Oo, neredeyse gidiyorduk ha. Gidiciydik. Tam iki X P ile atladık değil mi leveli? Aynen. Öğren diyelim. Şuradan da göster diyelim. Tamamdır. Şöyle şuradan alabildiğimizin hepsini alacağız. Ve onu silahın dökülüyor. Gerçekten yeni bir tane almalısın. Bunu almayacağım tabii ki. Bunu alacağım. Demin tecrübe etmiştik zaten bunu. O yüzden daha iyi kullanacağımıza inanıyorum. Güzel zırhmış abi. Güzelmiş. Bunu aldık. Bir de bunu aldık. Bunun ikinci modeli yok mu? Yok. Bunun önceki modeli daha kötüymüş.
Şurada. Oo, burası kolay moda gelmiş. Kaçacağın, saklanacağın hiçbir yer yok. Seni yenmesi için emri hiçbir şey durduramaz. Ama bu kadarına gerek olmayacak. Çünkü ölüm darbesine ben indireceğim. Ve ustama şerefi taşıyacağım. Der iğne. <laughs> beş dakika sonra hemen kesilir. <laughs> Tam da şuradan tak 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 ağzının üstünde vurma tekniğiyle yenelim bunu. Şöyle tak tak. Sırf şöyle vurarak yenebilirim biliyor musun? Ama ben öyle yapmam çünkü şu an burada bir seyir keyfi olması lazım. Sparta. Sparta tekmesiyle bitiriş. Lan. Bu gaza gelmiş ha. Ah. This is Sparta baby. <laughs> Evet, elinde silah olmayan ama atar gider yapan abi, dur pozumuzu da verdiğimize göre şöyle vurmaya devam edebiliriz. Şöyle. Bam. Kolay modda olunca hareketler de kolaylaşıyor herhalde. O da bizi yatırdı. Şuradan şöyle yatıralım. Buradan böyle. Bam. Kafasının üstüne çaktık tekmeyi. Artık geri kalanı diğer videoya, çünkü on beş dakika oldu. Hani yenildim mi? İmkansız. Emir bu rezaleti affetmeyecektir. Avlanacak ve cezalandırılacaksın gölge. Hatanı düzeltmeye mi çalışıyorsun? Kapıları açtın ama yalnızca ebediler gölge sirayetini saf dışı bırakabilir. Bizlerden biri değilsiniz. Siz zayıfsınız. Daha fazla diyelim. Aynı diğerleri gibi ölmelisiniz. Magma damarlarımdan akıyor. Yeni bir hayatı arındırmak için tüm arı, araziyi kaplayacak. Tamam diyelim. Tamam. Ha, burayı zaten ben yükleyeceğim. Zaten şu an video arası verdiğim için bir sıkıntı olmayacak. Videoya bölünme olmayacak. Hatta indire basayım direkt. Arkadaşlar o zaman bugünlük bu kadar olsun. Hepinizi çok seviyorum. Video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ve bye bye.